Bana bak. Bana da bak.
Genelde kakao yağını tercih ediyorlar. Kakao yağının bir sıvısı var, bir katısı var. Orijinal katısı. Bu katıyı alıyorlar. Herhangi bir pete koyuyorsun. Zaten güneşi gördüğünde kendiliğinden zaten bu zeytinyağı gibi eriyor. Zeytinyağı gibi eridikten sonra hamile bayanlar genelde vücuduna sürerek, göbek kısmına sürerek çatlakların oluşmasını önlüyor yani. Hem deriyi besliyor hem de yumuşak kalmasını sağlıyor. Mesela yazında bronzlaşma olarak bunu güneş yanığından korumak için kullanıyorsun. Vücuduna sürdüğünde o güneş enerjisinden korumak için bunu hem şey yapıyor, çikolata gibi bronzlaştırıyor, teni güzelleştiriyor yani.
Fiyatları nedir yağın?
Besliyor.
Yağın ne kadar? Diğerini kilo olarak mı satılıyor?
Şimdi bunları evet, bunların mesela diyelim ki sıvı olanları 30 lira, bu kilo işi olanlar da 200 lira kilosu. Alıyorsun bunu, herhangi bir naylona koysan bile güneşi gördüğü zaman zeytinyağı gibi eriyor yani. Anasına vücuduna sürebiliyorsun.
Peki yoğun ilgi var mı bunlara?
Yazdan yaza daha çok oluyor.
Yaz mevsimi giriş yaptı
Evet, yazma.
Faydasını gören var mı?
zaten.
Tabii ki devamlı veriyorum.
Faydasını gören var.
Tabii. Akşam.